Diz kapağı estetiği ile ilgili söyleyebileceğim birkaç şey olabilir. Bir tanesi, diz kapağının üstünde hafif yaşla birlikte bir sarkma görürüz. Özellikle böyle ince ince çizgilenmeler, oradaki hacmin kaybolmasından dolayı birazcık kırışma ve sarkma. Buna ne uygulayabiliriz? Buna bir mezoterapi, iki Thermage, üç o bölgedeki eğer gerçekten hacim kaybı varsa dolgu uygulamaları ya da yağ transferi. Bir sürü kombinasyon uygulayabiliriz. Burada dereceye bağlı olarak, yani o sarkmanın derecesine bağlı olarak ya işlemlerimizin kombinasyonu artar ya da tek tek hepsinden birini bağımsız, birbirinden bağımsız olarak seçebiliriz. Burada en yoğun kullandığım tedavi Thermage. Thermage uygulaması başlı başına o bölgedeki lift dediğimiz germe efektini yarattığı için gerçekten de bir iyileşme sağlar. Ama hacim kaybı varsa oraya mutlaka ya yağ ile desteklemek gerekiyor ya da dolgu maddesi, hyaluronik asit dolgu maddesiyle desteklemek gerekiyor. Birlikte kombinasyonlarda her zaman daha iyi sonuç elde edebiliyoruz. Eğer diz içinde bir fazlalık varsa, yani o diz kapağı estetiğin içerisinde eğer diz içerisindeki fazla yağlanma da ekleniyorsa o zaman o bölgeye de Vaser liposuction yapıyoruz. Dolayısıyla orada aslında kişiye bağlı olarak güzelleştirme, estetik hale getirme operasyonlarını bir bütün olarak yapmaktayız.